Herkese merhaba. Bugün çocuklarda dikkatle ilgili konuşmak istiyorum. Çocuğunuz bir aktiviteye başlıyor ama birkaç dakika sonra sıkılıp bırakıyorsa, ödev yaparken sürekli dikkatini dağıtan şeyler varsa ve bir işi sonuna kadar tamamlamakta zorlanıyorsa burada dikkat eksikliği mi yoksa odaklanma alışkanlığı mı geliştirilmeli? Buna birlikte bakmak istiyorum. Ee, çocuklar neden odaklanmakta zorlanırlar? Aslında ilk önce bunu bir araştırmamız gerekiyor. Sürekli bir ekran maruziyeti varsa, hızlı değişen görseller dikkat süresini kısaltabiliyor. Aşırı uyarana maruz kalmak, yine e, çok fazla oyuncak, ses veya uyaran odaklanmayı zorlaştırabiliyor. Çocukta bir uyku düzensizliği söz konusuysa, yetersiz uyku dikkati sürdürebilmeyi zorlaştırır çünkü. Ee, öğrenme ortamı ile ilgili problemler varsa, gürültülü veya düzensiz bir ortam çocuğun dikkatini sürekli dağıtabilir. Ee, peki biz dikkat süresini uzatmak için ne yapacağız çocuğumuza? Ee, tek görev odaklı aktiviteler planlamamız gerekiyor. Yani bir anda birçok şey yapmaya çalışmak yerine tek bir oda- etkinliğe odaklanmasını desteklemeliyiz. Ekran süresini sınırlamamız lazım. Çünkü e, odaklanma becerisini bu çok fazla azaltıyor. Kısıtlarsak odaklanma süresi artabilir. Kısa süreli ödüllendirici çalışma teknikleri kullanın. Dikkat geliştirici oyunlar oynayın. Puzzle gibi, satranç gibi, hafıza kartları gibi oyunlar faydalı olabilir çocuğunuzda. E, dikkat eksikliği ve odaklanma problemleri her çocuğun deneyimleyebileceği bir durumdur aslında. Önemli olan burada doğru alışkanlıkları kazanmasını sağlamak. Peki, sizce çocukların odaklanmasını arttırmak için en etkili yöntem nedir? Sizin denediğiniz baş etme yöntemleri nelerdir? Bu konuda e, deneyimlerinizi yorumlarda bırakabilirsiniz.